Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten gelen yepyeni haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere bir önceki videomda paylaşmıştım. Erkan Meriç'in çekimlerinde başına bir kaza gelmişti ve hastaneye kaldırılmıştı. Erkan Meriç'in fanları ise Erkan Meriç için çok tedirgin olmuşlardı. Şimdi ise Erkan Meriç'ten gelen mutlu haberi hemen sizlerle paylaşmak istedik. Fanların endişesi biraz da olsa geçer, öyle umuyoruz. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in sağlık durumu gayet yerinde fakat bugün önlem almak için Erkan Meriç hastanede kalacakmış ve fanlarını da kucak dolusu sevgisini gönderdi. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz.